Mi 11T Pro telefon. Ses entegresi arızalı. Ses entegresi şuradaki. Entegreyi söktük. Arızalı entegre şurada. Şuradaki de yeni entegre. Biraz sonra montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, ses entegresini başarılı bir şekilde yerine oturttuk. Şu an denemesini yapalım. Telefonda hiçbir şekilde ses çıkmıyordu. Şu an tuş sesi çıkıyor. Hoparlör sürekli açık kalıyordu.
Olmadığı için Turkcell numarasını isterseniz yıldız 135 yıldız numara kareyi tuşlayın.
Şu an ses güzel olmuş. Herhangi bir sıkıntısı yok. Denemesini yapalım. PERİ İLETİŞİM. Telefonun montajını yapacağız.